Şimdi e, biz yeme bozukluğu olan bir çocuğu değerlendirdiğimiz zaman onu aldığımızda mesela nelere bakmak gerekiyor? Bir kere e, vücut kitle endeksine bakıyoruz, değil mi? Yani boyuna göre kilosuna bakıyoruz. Ne kadar hızlı kilo verdiğine bakıyoruz. Özellikle son dönemde genelde çok hızlı kilo verişiyle gelirler. E, ne kadar kısıtlıyor, e, ne kadar çıkartıyor ona bakıyoruz. Yani ne kadar kusuyor veya başka bir davranış yapıyor. Bu e, yeme şeklinin kendisini ne kadar rahatsız ettiğini, ne kadar endişelendirdiğini hem kendisine hem ailesine bakıyoruz. Ailesinin e, yeme ile ilgili olan, e, yani çocuğun yeme şeklinin nasıl değiştiğine dair aileden bilgi alıyoruz. E, sosyal olarak içe çekilme var mı yok mu ona bakıyoruz. Diğer eşlik eden psikiyatrik sorunlar var mı? E, bununla ilgileniyoruz. E, dolayısıyla bunlar hep ele almamız gereken şeyler. E, kronik başka bir hastalık çıktı mı? E, bununla ilgili diyet yapması gerekti mi çocuğun? E, adetle ilgili e, durum ne? Şimdi eskiden adet görmeme, e, yani adetten kesilme diyelim veya bir şekilde bir e, tanı kriteriydi. Bunu çıkarttılar çünkü her olguda olmuyor diye. Ama sağlık açısından çok önemli. Çünkü e, kadınlarda vücut yağ oranı belli bir e, oranın altına düştüğü zaman adet durur. E, vücudu korumak için. Çünkü yani bir de o kadar zayıf bir insan hamile kalması durumunda hem çocuk hem kendisi muhtemelen öleceği için. Dolayısıyla biz zaten düzelmeyi nereden anlıyoruz? Anoreksiyada vücut işlevlerinin yerine gelmesinden. Yani tekrar düzenli adetler başlamadığı sürece aslında tam olarak e, düzelmemiş demektir. Evet, karın ağrısı, kusmaya dair ortaya çıkan diğer belirtiler, e, dişlerde tabii mesela çeşitli çürükler olduğunu görüyoruz kusmaya bağlı olarak. E, bazılarında e, bir de tabii öğrenmek gereken şeylerden bir tanesi çocuğun ilgilendiği sporlar ve e, diğer e, alanlar. Mesela bazı e, sporlarla uğraşan, bazı aktivitelerle uğraşan e, gençlerde daha yüksek olduğunu görüyoruz anoreksiya sıklığının. Mesela dans, bale, işte ritmik jimnastik vesaire bu tarz şeylerde, e, modellerde, e, mankenlerde bunlarda çok daha fazla yeme bozukluğu. Çünkü hem o e, e, sporlarda ve bu uğraşlarda görüntü çok önemli. Hem de burada antrenörler tarafından, hocalar tarafından, diğer arkadaşlar tarafından da e, ciddi şekilde bir e, ittirme olduğunu görüyoruz zayıflık yönünde.